Herkese selam. Bugün dengelemeler hakkında bazı fikirlerimi belirteceğim. Dart Goblin ve Goblin çetesinin bu zayıflatmaları hak edip hak etmediği hakkında daha çok konuştum. O zaman iyi seyirler. Da <laughs> binici vurur sandım ya. Şu topçular da biniciyi çok güzel kesiyor. Neyse konumuza dönerim, dönelim. Ay iki üç gündür de video atmayınca <clears throat> paslanmışım ya. Konuşamıyorum. iki üç gün boyunca video atmayıp full anime izledim. <laughs> Ve cidden hani anime izledim, başka şeyler yaptım falan fistan ama Clash Royale'i hiç özlemedim. Şu an oynuyorum da hani video çekmek istedim çünkü yüklediğim shortslar bayağı izlendi. Size de çok teşekkür ederim o konuda. En son yüklediğim bir tane iskelet balonu hakkında bir savunma taktiği göstermiştim. Hatta durun. Şöyle yapalım. Özellik basıp onun arkasına binici atacağım. Zaten bayağı öne geçmişiz. <laughs> Ben konuşurken fark etmedim. Maçı saldı. Harika. Elektro ruhu çektim. Güzel. Ana, ana kuleyi açardım ben. Sanki oradan gene de aynen vurduk. Dart Goblin'ini özel yapan şeyi siliyorsunuz. Bakın hızlı hızlı vuruyordu eskiden. Şimdi vurmuyor. <laughs> Yani diyecek bir söz yok. Bir yandan hayaleti de biraz hasar yiyeceğiz de. Şöyle mi yapsak? Uf, bininci. Oy. Vay be. <laughs> Avcısı boşuna gitti ve kuleyi aldık. Keşiş olmadığı için de güzel eşleşme bu arada. Gene de bir tane yakın menzilimiz olduğu için pek mutlu değilim ama yapacak bir şey yok. Ona o Tomruğu iyi atmış da zaten bir tanecik vurdu. Hatta biz ana kuleye gidelim. Biraz meşgul olsun. Üç taç yiyeceksin. Üf. Oğlum çok bak. Tam vaktinde iki tane tomruk attım. Harika ya.
Dengelemeler hakkında konuşayım artık. Demin dediğim gibi Dart Goblin evrimi evrimine olan nerf doğru. Bakın iki saat sürüyordu zehir. Ama Dart Goblin'in kendisine gelen o vuruş hızına gelen nerf mantıksız. Çünkü artık Dart Goblin resmen uzaktan vuran bir okçu oldu. Acaba yeni mızraklı goblinler hani bir tanesi yarı canlı da olsa geldiğinde kulemize vuruyor ya. Acaba o olmayacak mı merak ediyorum. Ve rakip mezarlık oynuyor. Pek iyi bir şey değil bu. Mezarlık maçında bayağı zorlanırım binici depremde. Çünkü depremi ben kuleye mi atayım? Rakibin goblin kulübesine mi atayım? Yoksa mezarlığa mı atayım? Mezarlığı en iyi savunmanın yolu bu destede deprem kullanmak. Sonra kule birliklerine acayip nerfler gelmiş. Nerflenecekti madem niye bu kule birlikleri oyunda? Zaten hele düşese gelen nerfler falan hiçbirini beğenmedim. Daha önceden şeydi. Duvar yıkıcıları tek başına kesen düşes. Şimdi iyice yani bu dengelemeden önce de kesemiyor. Artık en, en az bir tanesi vuruyor. Bir daha nerflemişler. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Bu oyunu oynayan bizleriz ama artık şu dengelemelere kimler karar veriyorsa pek oyun hakkında bilgileri yok bence. Ve rakipten sağlam bir hasar yiyeceğiz. Yemeliyiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hepsi, hepsine iksirim yetmiyor. Güçlü madenci. Belki daha farklı bir şekilde kartları senkronize edebilirdim. Şöyle yapsak. Hadi lan iki tane vur. O kadar emek verdik. Buna zehir atacaktır. Sağdan göndermek istiyorum. Yoksa kartlarını topluyor. Yani kısaca diğer yani videonun başında da gösterdim zaten. Dengelemeleri beğenmedim. Keşke daha iyi yapsalar da. Prens'e mesela niye Prens'e hala nerf gelmedi? Niye Pekka Dev Goblin'e nerf gelmedi? Lan ilk yüzde kullanılan obez bir deste var lan. Obez bir deste. Hala nerf yok. Hala nerf yok.
İlginç yani. Bu maçı kazanırsam da çok ilginç olacak. Bekle. Bekle. Şimdi. Goblin kulübesini anca yetiştirecek ama onda da anti depremi atamadı. Yok ya. <laughs> Hasar mı vurayım, defans mı yapayım? Şimdi evrimli cadı ya belli olmaz. Bu maçı kazanmam harbi ilginç olur bu arada. Yo. Fişekçiyle onları uzaktan indirelim. Yeni binici geldi. Mezarlık geliyor gibi. Lan lan lan. Sağdan daha çok vurdu adam. Aha hadi. Yeni binici de geldi. Dur, evrimli topu şey için kullanmak istiyorum. Kazanıyoruz lan, dur. Vay be, vay be. Bunu kazanmayı beklemiyordum. Cidden çok zordu. Ama bir şekilde üstesinden geldik. Yarın saat yedide görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.